Merhaba, Doktor Dilek Özkök Kızılca ben. Silivri Anadolu Hastanesi'nde çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere beta enfeksiyonu nedir, nasıl tedavi edilir bundan bahsetmek istiyorum. Beta enfeksiyonu çocukluk çağında oldukça sık görülen enfeksiyonlardandır. En sık boğaz enfeksiyonu olarak karşımıza gelir. Halk arasında beta virüsü olarak bilinse de aslında bir bakteri enfeksiyonudur. A grubu beta hemolitik streptokok adını verdiğimiz bakteri tarafından oluşturulur. Çocuklarımız bize mikropla enfekte olduklarında yüksek ateş, yutma güçlüğü, boğazda şiddetli ağrı, baş ağrısı, boyunda lenf bezelerinde şişlik, karın ağrısı, bulantı, kusma gibi şikayetlerle başvururlar. Beta bakterisinin özel bir alt tipi vücutta döküntü yaparak çocukluk çağındaki kızıl hastalığına da sebep olabilmektedir. Bu hastalığın tanısı boğaz sürüntü örneklerinde çalışılan strep A dediğimiz hızlı antijen testiyle ve boğaz kültürüyle konur. Tanı koyduğumuz vakaları mutlaka uygun dozda, uygun süreli antibiyotikle tedavi etmemiz gerekir. Biz çocuk hekimleri beta bakterisine bağlı oluşan boğaz enfeksiyonundan korkmayız. Bizleri korkutan uygun şekilde tedavi edilmemiş beta enfeksiyona bağlı gelişebilecek ciddi komplikasyonlardır. Nedir bu komplikasyonlar? Akut romatizmal ateş dediğimiz kalp romatizması, eklem romatizması şeklinde karşımıza çıkan hastalık ve glomerulonefrit dediğimiz böbrek iltihabı.